Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, nasıl pozitif oluruz veya daha gerçekçi soruyla abi nasıl pozitif kalabiliyorsun? Çünkü bunu çok duyuyorum herkesten. Aslında aynı dünyada yaşıyoruz. Fakat hayatlarımız farklı olsa da sıkıntılarımız ortak. Orman yangınlarından ben de üzülüyorum. Depremlerden ben de üzülüyorum. İşsizlikten, güçsüzlükten ben de bunalıyorum. Çoğu zaman trafikle boğuşuyoruz. Çoğu zaman maddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çoğu zaman arkadaşlarımızla diyaloglarımız bozulabiliyor. Aslında sorunlarımız hep aynı. Hiçbirimizin birbirimizden farkı yok sevgili kardeşlerim. Bir sığınacak çayımız var. Ben bir artı olarak çaya biraz biraz daha yükleniyorum açıkçası. Şimdi bu tükenmişlik sendromundan biraz bahsetmek istiyorum aslında. Yani hepimizde bir tükenmişlik var. Zaman zaman da bu tükenmişlik oluyor. Yani depresyon mevzusuna girmiyorum. Depresif haller insanda yaşanır. Bir de bunun dışında depresyona yakın tükenmişlik sendromu denilen aslında insanın kendi kendini tüketmesi, kendi kendini bitirmesi, hayattan keyif alamaması, sanki bütün dünyanın yükü üzerindeymiş gibi davranması, bunalması, içinden hiçbir şey yapmak istemeyişi, bu gibi durumları yaşayan kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var, dostlarımız var. Zaman zaman bunlar olabilir. Çünkü bunlar insani haller. Herkesin acı eşiği farklıdır sevgili kardeşlerim. Herkesin sıkıntıları karşılama eşiği farklıdır. Kimisi daha güçlü olur, kimisi de biraz daha enerjisi düşük olur. Yere doğru çeker kendisini. Fakat tükenmişlik sendromunda kendimizi kurtarabiliriz. Yani hemen pes etmeden hayata daha sıkı, daha bir tarafından tutarak, daha böyle koşarak, daha çok yapışarak kendimizi bu durumdan kurtarabiliriz aslında. Şimdi biraz tükenmişlik sendromunun sinirsel yapısıyla ilgili bahsetmek istiyorum. Şimdi frontal korteks dediğimiz, yani ön beyin, insanı hayvandan ayıran beyindir sevgili kardeşler. Yani biz bütün kararlarımızı aslında frontal korteks sayesinde veriyoruz. Beynimizin ön lobuyla veriyoruz. Yani burası bizi insan yapan beynin bölümü. Fakat şöyle bir durum var. Yakıtı ve enerjisi çabuk bitebiliyor. Çünkü o kadar çok koşuşturmaca içerisindeyiz ki, o kadar çok karar almak zorundayız ki arkadaş çevremiz var, ailelerimiz var, iş çevremiz var, hayallerimiz var, hedeflerimiz var. Hepsine bu frontal korteksle yetişmek zorundayız. Ve bir zaman sonra ne oluyor? Bu enerji tükenikliği, enerji kaybı yaşamamız kaçınılmaz oluyor. Böyle bir durumda da kendimizi tükenmiş hissedebiliyoruz. Bu arada hisler gerçeği yansıtmıyor. Aslında tükenmiyoruz. Tükendiğimizi hissediyoruz. Çünkü biz onu hissettikçe bizi geriye doğru çekiyor. Kendimizi tükenmiş gibi görüyoruz artık.
Evet, frontal korteks dedik. İnsan olmanın en önemli durumu dedik. Bizi hayvandan ve diğer canlılardan ayıran durum dedik ve enerjisinin az olduğundan bahsettik. Şimdi biz bunu gereksiz detaylarla boğuşarak tüketirsek tükenmişlik sendromuna yakalanmamız kaçınılmaz oluyor sevgili kardeşlerim. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor peki? Sakin kalabilmeliyiz. Durumlar karşısında, olaylar karşısında yaşadığımız herhangi bir yeni durumla hemen tepki vermek yerine, hemen birilerine yüklenmek, saldırmak, bağırmak, çağırmak yerine karşılaştığımız durumu önce bir sakinlikle karşılamak durumundayız. Sakin kalabilirsek işte frontal korteksimizi de sakinleştirebiliriz. Onun enerjisini tüketmek yerine onun enerjisini koruyabiliriz sevgili kardeşim. Zaten onu koruduğumuz zaman da sağlıklı kararlar alabiliriz. Bu tükenmişlik sendromundan kurtulmanın şöyle 4 tane madde içerisinde anlatmak istiyorum. 1. Sakin kalacağız dedik zaten, o ayrı. Sakin kaldığımız zaman yapabileceklerimizi gözden geçireceğiz. Gözden geçirdiğimiz zaman da doğru kararlar verme yolunda adım atmış olacağız. Ayrı. 1. Kabul ve kararlılık. Bakın, yaşadığımız bir durum, karşılaştığımız bir durum, başımıza gelen olumsuz bir durum. İşte arkadaşımızın kızması, arkadaşımızın küsmesi, iş hayatında yaşadığımız sıkıntı, maddi ve manevi sıkıntılar, baskılar, mobbingler veya bir hedefimiz, hayalimiz var, ona ulaşamamanın verdiği ızdırap, değil mi? Veya işte herhangi bir olumsuz durum diyelim. Olumsuz durumları çoğaltabiliriz sevgili kardeşlerim. Bunu öncelikle kabul edeceğiz. Kabul ettiğimiz zaman aslında bir sakinlik meydana getiriyoruz frontal korteksimizde. Kabul ediyoruz durumu ve kararlılık gösteriyoruz kabul ettiğimiz durum hakkında. Ondan sonrasında ne yapıyoruz? Daha sağlam bir adım atma yoluna giriyoruz. Daha sağlam karar verme yoluna giriyoruz. Kabul edersek ne yapabileceğimizi gözden geçiririz. Kabul edersek sakinleşiriz. Kabul edersek bağırıp çağırmayız. Kabul edersek kararlılık gösteririz. Atacağımız adımlarla ilgili. Daha sonrasında kabul ve kararlılıktan sonra sabır. Sabır edersek de ne yaparız? Meyvelerini toplarız. Hani sabır başımıza gelen kötü bir olay karşısında gösterdiğimiz gayret değil sevgili kardeşim. Aslında aktif bir eylem. Sabır hedefimize ulaşana kadar göstereceğimiz gayret. Hedefimize varana kadar yapacağımız mücadele. Yani aktif bir hareket, pasif olarak beklemek değil. Bu beklentiyi de azaltmış olacağız ve sabırla, yani Kabul, kararlılık ve sabırla devam edeceğiz. Sabır aktif bir eylem olduğu için gerekli adımları atacağız yani. Boş boş beklemeyeceğiz. Belki çalışmamız gerekiyorsa çalışacağız. Değiştirmemiz gerekiyorsa değiştireceğiz. Yenilememiz gerekiyorsa yenileyeceğiz. Bir şekilde sabır göstermiş olacağız. Motivasyon. Motivasyon da çok önemli. Şimdi böyle durumlarda, tükenmişlik sendromunun olduğu durumlarda motivasyon eksikliği yaşıyoruz. Motivasyonu da dışarıdaki durumlara bağlamayacağız. Motivasyonu içsel durumumuza bağlayacağız sevgili kardeşim. Yani dışarıdan birileri bizi gaza getirmeyecek. Birilerinin lafıyla hareket etmeyeceğiz. Birilerinin bizi aşağı yukarı çekmesiyle motivasyonumuzu düşürmeyeceğiz. Biz kendi içsel motivasyonumuzu kendimiz bulacağız. Yani küçük küçük ödüllendirmeler yapacağız. Mesela şu çayı yudumladığımda bu bir başarı benim için. Kendimizi ödüllendireceğiz. Kendimizi tebrik edeceğiz. İyi ki diyeceğiz, iyi ki diyeceğiz. Şu çayı içebiliyorum. Kendinizi ödüllendirdiğiniz zaman ne olacak? Bu devamlı bir motivasyon sağlayacak size. Bu devamlı sizi güdüleyecek. Çünkü başarabiliyorsunuz. Beyni bir şekilde ikna etmiş olacaksınız. Yani motivasyonumuzu kendi içsel dünyamızda, kendi yaptığımız işlerde bulacağız. Yani attığımız bir adımı kutlayacağız. Yazdığımız bir yazıyı kutlayacağız. Ailemizle olan diyaloglarımızı kutlayacağız. Birini aradık, ona işte sevgi gösterisinde bulunduk, bunu kutlayacağız. Biriyle bir dostumuzla görüştük, bunu kutlayacağız. Dişlerimizi fırçalarken bile kendimizi kutlayacağız ve bunu rutin hale getireceğiz sevgili kardeşler. Bu motivasyon sağlayacak bize zaten. Başarabiliyorum, yapabiliyorum, kendimi ödüllendirebiliyorum diyeceğiz. Bu çok çok önemli bir durum. Motivasyon ve sosyalleşme. Kopmayacağız. Böyle durumlarda genellikle inadına sosyal olmaya çalışacağız. Gerçek arkadaşlıklarla. Yani sanal alemden biraz çıkacağız, biraz sıyrılacağız. Dostlarımızla muhabbet edeceğiz, ailemizle muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz, bir çay içeceğiz, bir yemek yiyeceğiz. Kendimizi sosyalleşmekten alıkoymayacağız. Yani sosyal durumdan ayırmayacağız. Kendimizi kenarda bir köşede bekler vaziyette işte birileri gelsin de bizi kurtarsın formatına sokmayacağız. Sosyalleşebildiğimiz kadar sosyalleşeceğiz. Hiç görmediğimiz yerleri gezmeye gideceğiz mesela. Çıkacağız, parkta bir dolaşacağız, parkta bir yürüyeceğiz, parkta bir koşacağız. Arkadaşımızı arayacağız, bir sesini duyup onunla buluşma randevusu ayarlayacağız ve buluşacağız. Onunla geçmişten, gelecekten konuşacağız. Şimdiki andan konuşacağız. Hayallerimizden, hedeflerimizden konuşacağız. Bu konuşmalar, bu işte sosyalleşmeler, işte o, bakın sosyalleşme dedim, müze gezisi bile yapabilirsiniz. İşte vapurla karşıdan karşıya geçebilirsiniz. Bir denizi seyretmek bile sosyalleşmektir. İnsanların arasına karışmak. Kendinizi izole etmek yerine, kendinizi insanlardan soyutlamak yerine daha çok insanların arasına karışmak. Covid-19'da biliyorsunuz malum insanlar biraz daha böyle kendilerini yalnızlaştırdı. O kalıbı kıracağız artık.
Yavaş yavaş kıracağız. Gerekirse maskenizi, mesafenizi koruyup insanların arasına gideceksiniz, karışacaksınız ve onlarla sohbet etmeyi, onlarla sohbet etmenin tadını alacaksınız. Sosyalleşmeyi de yaptığımız zaman zaten tükenmişlik sendromunun belini kırmış olacağız sevgili kardeşlerim. Belini kırmış olacağız. Bu çok çok önemli. Bu çok çok önemli. Bakın bu 4 maddeyi yerine getirdiğimizde, yaptığımızda işte pozitif, nasıl pozitif oluruz? Nasıl daha hayata güzel bakabiliriz? Bunu anlayacağız. Bir kere bir ömür yaşıyoruz, bir hayat yaşıyoruz. Bu hayatı da dolu dolu yaşayalım. Bu hayatı da isyanla, köşemize çekilerek, birilerinin bizi tüketmesini bekleyerek geçirmek zorunda değiliz. Daha çok inadına hareketli olmak, daha çok sakin kalabilmek, daha çok kabul ve kararlılık göstermek, daha çok sabretmek, daha çok içsel motivasyonumuzu bularak tükenmişlik sendromundan, hatta depresyondan, depresif hallerden kendimizi arındırabiliriz. Bu kadar basit sevgili kardeşlerim. Bu insanın fabrika ayarları aslında. Sevgili Sinan Canan Hocam bunu çok güzel açıklıyor. Ben de bir dipnot geçmiş oldum. Tavsiye ederim, uygulamaları yapın. İnşallah bakın göreceksiniz. O tükenmişlik sendromundan kendinizi, o aslında kendi üzerinize atmış olduğunuz ölü toprağından kendinizi kurtarmış olacaksınız. Çay içmeyi unutmayın. Dostlarınızla çay içmeyi unutmayın. Belalar karşısında, olumsuzluklar karşısında, üzerinize yüklenen yükler karşısında sakin kalabilmeyi unutmayın. Kararlılık ve kabul etmeyi unutmayın. Atacağınız strateji de çok önemli. Ve motivasyonunuzu yüksek tutun, içsel olsun, her şeyde ödüllendirin kendinizi ve asla ve asla sevmekten vazgeçmeyin sevgili kardeşlerim. Hayatı, yaşamı, canlıları, insanı ve size verilen, size sunulan bu ömrü bir kere veriliyor. Kıymetini bilin. Hayat ağlayarak, sızlayarak geçirilecek kadar ucuz değil. Bu dünyada bizim bir amacımız var. Bu dünyadan cenneti kazanabilmek. Sevgi ve muhabbetle, başka ne diyeyim?